Naci?
Alt katınız boş mu hala?
Boş evet de niye sordun?
Kiralamak istiyorum orayı.
Nasıl? N- nasıl yani?
Sözleşmeyi Han'la hallederim. Bir sorun çıkarmaz herhalde değil mi? Güzel. E o zaman benim eşya bakmam lazım. Bana yardımcı olur musun? E ben evin önünde bekliyorum o zaman seni. E, sen de hazırlanır gelirsin. Anahtarı unutma olur mu?
Naci sen emin misin yani iyice düşündün mü? Mecbur değilsin buna.
Bu dünyada bir tek sana mecburum Safiye. Hem haklıydın. Kadıköy bayağı uzak. Bunlar da babanın. Dükkanda unutmuş. Verirsin. Bekliyorum.
Tamam.
Bu damat söz dinliyor. İyi. Esat gibi asi değil. Huyu güzel bunun. Ver.
Baba.
Ver.
Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Anladı beni sonunda. Ay çok şükür Allah'ım.
Ha. Rüzgar fönü mü o? Organik.
Ne diyorsun sen be? Fön fön falan. Hayret bir şey. Burada örtü silkeliyorum herhalde. Toz olmuş hep. Girsene içeri, ne bakıyorsun? A- Allah Allah. Deli. Ay bir Gülben'i arayayım da müjdeyi vereyim. Sevinsin o da. Alo Gülben, kardeşim. Nasılsın? Kız çok özledim seni. Yolunda mı her şey?
Yolunda abla, yolunda, her şey yolunda, evet.
Ha. Sen beni özlemedin mi?
Ha yok, hiç özleyecek vaktim olmadı abla. Koşturuyorum da çok.
Aman neyse tamam. Hiç bozamayacağım keyfimi vallahi. Çok yerinde şu anda. Bana bak. Naci ile ilgili sana çok güzel haberlerim var.
Şey abla tamam anlıyorum da şu an ben aşırı meşgulüm, konuşamıyorum. Ee, sonra seni arasam?
Ha. E iyi madem öyle yap o zaman.
Ha, ha tamam. Hadi sevgiler, öpücükler.
İki gün sürmedi unutması be. İki gün. Nankör.